Arkadaşlar hepinize merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine efsane bir uygulama tanıtacağım. Arkadaşlar bu uygulamaları daha önce tanıtıyorum. İnstagram adresimden sizlere sunuyorum. Ama arkadaşlar her zaman şunu size söylüyorum. Bu uygulamalar geçici süreliğine Apple Store'da kalıyor ve sonrasında siliniyor. Yani tespitten sonra siliniyor. Eğer ki arkadaşlar bu uygulamalara hızlı bir şekilde ulaşıp indirmezseniz bu uygulama sonra kapanabiliyor ve Apple Store'da bulunmuyor. Arkadaşlar sizlerden ricam, biliyorsunuz ki bu tarz uygulamaları ben İnstagram adresimden paylaşıyorum. İnstagram adresimi de şöyle her videomun altına ekliyorum. Örnek veriyorum, bir videoma giriyorsunuz. Buradan daha fazla seçeneği başlığın altındakine tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada İnstagram adresim ve uygulama linklerini buraya bırakıyorum ve direkt buradan ulaşıyorsunuz. Arkadaşlar sizlere şimdi İnstagram adresimi şöyle göstereceğim. Göktuğ Oğuz diye aratabilirsiniz. Göktuğ.ogz diye de aratabilirsiniz. Arkadaşlar bu uygulama yine dizi ve film üzerine olacak. Yine elinizi çabuk tutmanız gerekiyor. Dediğim gibi bu uygulamayı tanıtıyorum. Instagram'dan tanıtıyorum. Instagram'dan lütfen bana mesaj yoluyla ulaşın arkadaşlar. Örnek veriyorum, ben bir video attığımda alta yorum yapıp link istemeyin. Çünkü oradan size ulaştıramıyorum. Sizlerden ricam arkadaşlar, videoyu izlediniz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoyu izledikten sonra arkadaşlar hemen profilime tıklayın. Mesaj gönderin. Yani mesaj gönderdiğinizde arkadaşlar otomatikmen ben sizin sorularınızı direkt cevaplayacağım. Şöyle göstereceğim. Hemen ana sayfaya girelim. Mesajlar. Arkadaşlar burada mesaj attığınız zaman ben buradan herkesi tek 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 cevaplayacağım. Tabi biraz uzun sürebilir ama siz buradan bana direkt mesaj atın. Yani istekler kısmına düşecektir takip etmeyenlerin mesajları. Onlar da takip ederse buradan istekleri direkt cevaplayıp sizlere uygulamanın linkini vereceğim. Onun dışında arkadaşlar bu tarz uygulamaları elinize hızlı çabuk tutmanız gerekiyor. Bu yüzden kapanabiliyor. Artı Türkçe altyazı seçenekleri de mevcut ama dediğim gibi uygulama yeni olduğu için, store'da yeni olduğu için bazı altyazılar olmayabilir. Onu da artık yapacak bir şey yok. Bir de arkadaşlar Apple Store'dan puan ve yorum kısmına Sefa Oğuz'un YouTube kanalından geldim yazmayı unutmayın. Umarım videomu beğenirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.